Arkadaşlar, babanın videosuna hoş geldiniz.
Arkadaşlar merhaba. Oğlumun kısa giriş introsundan sonra yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün cihazımız Mi 10T. AOSP ROM Project 404 ROM yükleyeceğiz. Bilgisayarla işimiz yok. Gerekli dosyaları video açıklamasına bırakacağım. Oradan telefonunuza yükleyip direkt TWRP menüsünden yükleyeceğiz. Şimdi hemen sözü uzatmadan işlemlere başlayalım. Hemen cihazımızı TWRP menüsüne alıyoruz. Buradan bu kısımdan yeniden başlat. Ya ben geliştirici seçeneklerinden bu genişletilmiş güç menüsünü açtım. Sizde bunlar olmayabilir. Yeniden başlat dersiniz direkt. Cihaz kapandığı zaman ses arttırma tuşuna basılı tutarsınız. Kapanır kapanmaz ses arttırma tuşuna basılı tutuyoruz. Karşımıza TWRP menüsü gelecek. Evet. Şimdi arkadaşlar menümüz bu şekilde. Hemen buradan ilk önce Wipe kısmına giriyoruz. Bu kısımdan Advanced Wipe'e. Yine buradan 3 tane kutucuk seçiyoruz. Dalvik, Data ve Cache. Bu 3 kutucuğu seçtikten sonra çubuğumuzu kaydırıyoruz. İşlem bitimi tekrar TWRP ana ekrana geliyoruz. Bu sefer install kısmından yükleyeceğimiz ROM dosyasını, zip dosyasını buluyoruz. Bakın ben Project 404 bunu işaretliyoruz. Çubuğumuzu kaydırıyoruz. Tüm ROM Mi 10T cihaz için tüm ROM yüklemelerini bu işlemi yaparak yapabilirsiniz. Şimdi ben de bu ROM'dan önce MIUI 12.5 beta sürüm yüklüydü. Eğer siz stok ROM'dan bu ROM'a geçiş yapacaksanız veya MIUI 12.5 beta sürüm sizde yoksa, farklı bir ROM varsa aşağıda video açıklamasına linkini vereceğim. Vendor dosyası var. Onu ilk önce onu yüklemeniz gerekiyor. Onu yükledikten sonra Project Zip ROM dosyasını yükleyin. Ama diğer MIUI ROM yüklemelerinde direkt bu yöntemle yükleme yapabilirsiniz. Sadece bu AOSP tabanlı dediğimiz saf Android ROM'larda geliştirici hangi vendor'u öneriyorsa ilk önce onu, sonra ROM dosyasını, sonra gerekliyse GApps dediğimiz Google Play Store uygulamalarının bulunduğu GApps dosyasını yükleyeceksiniz. Sıralama bu şekilde olacak. Vendor dosyası, ROM dosyası ve GApps dosyası. ROM'un içerisinde GApps varsa zaten gerek yok. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi işlemimiz bitti. Tekrar buradan, bu kısım önemli. Tekrar TWRP ana menüye geliyoruz. Yine Wipe kısmından bu sefer Format Data kısmına girip Yes yazıyoruz ve onaylıyoruz. İşlem bitimi Reboot System diyoruz arkadaşlar. Cihazımız kapanıp yüklemiş olduğumuz ROM'la açılacak. Bir hata almanız durumunda yine de daha önceki videolarımda söylediğim gibi sizi ya twrp menüsüne atar ya da Fastboot menüsüne atar. Aynı işlemleri tekrar yapabilirsiniz. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Ve söz ve sözünü istiyordum diyordum. Orada istiyordum, not diyordum ben. Uhu, para diyorum ben. Uhu. Ya görmüyorsun odaları görünüyor diyor. Sonra maskesini ötmedik. Uhu, ana gördüm ha. Uhu. Etmek sosyal zor, ligodo de non. Time, love, love, love it, love it. Boy, when I'm standing out, I'm
<laughs>